Uyku bastı birden, eve gidip yatacağım. Oo, Adnan aramış kaç kere.
Sporda olacağını biliyordun.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bihter arıyor. Canım?
Hayatım aramışsın, spordaydım.
Unutmuşum. Birkaç kere çevirdikten sonra aklıma geldi. Nasılsın?
Çok yorgunum. Ne oldu, niye aradın?
Hiç öylesine. Sesini duymak istedim.
Sen ne yapıyorsun? Şirkette misin?
Behlül'le yemekteyiz. Ortalıkta görünmüyor ya. Kendini affettirmek için yemeğe çıkardı beni.
Afiyet olsun.
Günlerdir akşam yemeklerinde de bir araya gelemedik hiç. Bu gece toplanıp bir şeyler yapalım diyorum. Ne dersin? Güzel bir yemek yiyelim. Dışarıda da olur.
Ama ben dernekte olacağım bütün gün. Akşam da geç gelirim.
Yarın yapalım öyleyse.
Bu hafta hiç olmaz hayatım. Biliyorsun geceye az kaldı. Deli gibi koşturuyoruz.
Anladım, tamam canım.
Kusura bakma ne olur. Çok ihmal ettim seni de biliyorum ama...
Sen sıkma canını. Herkesin programa uyduğunda toplanırız biz de.
Çok öpüyorum seni.
Ben de canım, hoşça kal.
Görüşürüz. Behlül'le yemekteymiş de. Akşam da hep birlikte bir şeyler yapalım diyor ama mümkün değil. Ben de bir meyve suyu içeceğim, sonra da çıkarız hemen.
Bihter de bir faaliyet bir faaliyet. O dernek senin, bu dernek benim kendini hayır işlerine verdi.
Ne güzel.
Okul yaptırmak için kolları sıvadılar şimdi. Yardım için gece düzenliyorlar.
Teşekkür ederim.
Çok yoğun çalışıyor. Akşamları da geç geliyor, yorgun artık. Anlayacağın onun da yüzünü göremiyorum doğru dürüst.
Şikayetçi değilsin herhalde.
Yo yo, destekliyorum hatta. Hem vaktini değerlendirmiş oluyor, hem de sosyal sorumluluğu yerine getiriyor. E bu çalışmaların manevi değeri çok büyük.
Tabii. Ne yiyeceğini seçtin mi amca?
Dur şarap bakıyorum da. Seni fena masrafa sokacağım. En pahalı şarabı söyleyeceğim. <laughs>
Senin canın sağ olsun.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Hadi o zaman, daha gidip hazırlanacağım.
Adnan'la konuşmadan önce eve gidip yatacağım diyordun. Niye fikrini değiştirdin?
Düşündüm de şimdi çok sıkışığız, içim rahat etmedi.
Dernek yüzünden kocanı ihmal etme ama. Bak hep birlikte olmak istedi adam, reddettin.
Adnan benden memnun anneciğim, sen hiç merak etme.
Hı hı.